Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şu an Scania Truck Driver Simulator indiriyorum. Bakayım yayında şu an kaç kişi var? Bir, iki kişi gelmiş. Kimler gelmiş lan? Tam göremiyorum ama. Hı hı. Evet. Canlı sohbette aha üç kişi geliyor. Helal. Hı hı. Evet. Hmm, şu an için e, hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyoruz? Neler ediyoruz? Kardeşim. Eh işte şükür. İki kişi katılmış yayınıma. Evet. Hı hı. Şu anda şeyin inmesini bekliyorum. İndiği zaman da e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. E, şurada iki ekran, şurada bak mesela neymiş? Bakayım. Neymiş lan? Bilemiyorum şu an neyi ama. Hı hı. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Evet, şu anda bekliyorum arkadaşlar.
<sighs> O bir kişi canlı yayınımı izliyorsa helal olsun. Hı hı. Evet, şu an için yayındayım. Yorumlara da yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Evet, şu anda e, kırk yedi nokta <laughs> İki, iki. Evet, şu anda e, takipçilerimiz geliyor yavaş yavaş. Hı hı. Evet. Şu an için bekliyorum arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşları bekliyorum bu arada. Evet. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Geliyor mu sesim bilmiyorum. Hı, geliyordur büyük ihtimalle. Ah. Oh. Yorumlara da yardım bakalım bir şeyler. Hı hı. Evet. Şu an için bekliyorum. Şu an beş dakika oldu yayınım. Beğenileri de yardırın arkadaşlar. <laughs> Evet. Yayını izleyen arkadaşlar e, dikkatine e, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun.
Bekliyorum. S, S, ses, deneme, test, test, test. Ağzına sen. Hmm.